İyi günler arkadaşlar. Yatırım ürünlerini incelediğimiz video serisinin dördüncüsünü çekiyoruz. Bugün inceleyeceğimiz konu enerji ürünleri, enerji emtiaları. Evet, ne demiştik? Enerji ürünlerinde petrol, doğalgaz ve elektrik gibi enstrümanlarımız vardı. Bunları şu anda tek tek incelemeye kalkarsak, petrol şu anda dünyada en fazla işlem gören emtialardan bir tanesi. Siyah altın diye geçiyor. Bunların da çeşitleri, dünyada işlem görme çeşitleri olarak 3 tane. Bir tanesi Amerikan petrolü dediğimiz petrol, Brent petrol ve OPEC petrolü, yani Arabistan Yarımadası'nda çoğunlukla ya da Orta Doğu'da çıkan petrol. Bunlar 3 değişik şekilde piyasada işleme tabi tutuluyorlar ve ayrı ayrı fiyatlandırılıyorlar. Bu petrolün aynı zamanda kalitesini de gösteriyor. Bunlar içinde en fazla tutulan ve petrolün genel itibariyle fiyatını belirleyen Brent petrol. Bu Londra merkezli bir petrol. Londra'da daha çok işlem görüyor ve ona göre dünya piyasalarını yönlendiriyor. Amerikan petrolü dediğimiz petrol de New York borsasında daha çok şekilleniyor. Nerelerden petrol alıp satabiliyoruz? Genellikle petrolü fiziki olarak alma şansımız var. Fakat piyasada en çok işlem gören vadeli enstrümanlar dediğimiz vadeli işlem piyasası. Burada vadeli kontratlar çıkarılıyor. Siz bu vadelere göre petrolü alıp satabiliyorsunuz. Tabii vadeli kontrat olduğu için ters yönde de işlem yapıp para kazanmanız mümkün. Türkiye'de bununla ilgili çok fazla bir vadeli enstrüman maalesef yok. Fakat dünya borsasında eğer işlem yapıyorsanız burada çok çeşitli ve çok güçlü petrol kontratları mevcut. Bunlar üzerinden işlem yapabilirsiniz. Doğalgaz da küresel ticaretin en önemli emtialarından bir tanesi. Petrolle yarışır vaziyette. Petrolün bütün etkilenmelerinden doğalgaz da etkileniyor.
Dolayısıyla bu tür ürünlere yatırım yaparken bunların fiyatlarının nelerden etkilendiği konusunda da iyi bir araştırma yapmamız lazım. Bu araştırmalara göre yani bu emtiaları iyice öğrendikten sonra bunlara yatırım yapmamız çok daha doğru olacaktır. Savaş zamanları, kaos dönemleri çok fazla petrol ve doğalgaz fiyatlarını etkileyen şeyler. Fakat doğalgazın petrole göre bir konusu daha var. Kış mevsimlerinde fiyatları çok daha yükseliyor. Çünkü talep çok fazla oluyor. Isınmada kullanılan bir ürün olduğu için sanayinin dışında petrole göre biraz daha avantajlı oluyor. Fakat etkilendiği konu çok daha fazla. Emtia piyasasında doğalgaz petrole göre çok daha güvenli bir yatırım aracı olarak kabul ediliyor. Fakat az önce bahsettiğim gibi petrol, doğalgaz ve elektrikte fiyatları etkileyebilecek çok sayıda faktörü dikkate almamız gerekiyor. Bu konu çok önemli. Fiyatlara geldiğimiz zaman ise değerlendirmelere mesela 1999 yılında 1.62 dolar ile tarihin en düşük seviyesine düşmüşken 2005 yılında 15.78 dolarlar ile tarihin en yüksek seviyesini test etmiş doğalgaz. Arada çok ciddi bir fark var. O yüzden bu fiyatları etkileyen konuları gerçekten yakından takip edersek çok büyük kazançlar elde etmemiz mümkün. Elektriğe geldiğimiz zaman sektörün en etkili araçlarından bir tanesi elektrik. Petrol ve doğalgazdan daha çok olaydan etkileniyor. Ayrıca petrol ve doğalgaz elektrik üretiminde ana unsur olduğundan onların etkilendiği her olaydan ayrıca elektrik de etkileniyor. Forex piyasaları ve vadeli piyasalarda da işlem görüp yatırım yapmamız mümkün. Ülkelerin sanayi üretimi arttıkça elektriğe olan talep de artıyor. O yüzden üretim endekslerini yakından takip ettiğimiz takdirde elektriğe de yatırım yapmamız mümkün. Bize çok güzel işaretler verip büyük kazançlar elde etmemize sebep olabiliyor. Peki nereden alabiliriz? Nasıl yatırım yapabiliriz? Bu üç emtiayı Forex piyasalarında yani dünya merkezli kaldıraçlı bir sistem olan Forex'te yatırım yapmamız mümkün. Hem fiyat artışlarına hem de fiyat düşüşlerine, yani çift yönlü yatırım yapabildiğimiz bu emtialar düşerken de yatırımcısına para kazandırabiliyor.
Bu ciddi bir avantaj. Fakat Forex piyasası kaldıraçlı bir sistem olduğu için kazançları çok yüksek olduğu gibi maalesef kayıpları da çok yıkıcı olabiliyor. Bu yüzden bu konuyu bilmeden yatırım yapmak çok ciddi zararlara sebep olabilir. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi bizim burada verdiğimiz şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, hatta haddimiz de değil. Biz burada sadece yatırım enstrümanları konusunda size bir ufuk açmak, çeşitleri konusunda yatırım çeşitliliğinizi arttırabilmeniz, sepetinizdeki ürün sayısını arttırabilmeniz için yardımcı olmaya çalışmaktayız. Dolayısıyla bilmeden yapmış olduğunuz yatırımlar gerçekten zarar verebilir. Bunu çok dikkate almanızı öneriyorum. Benzer şekilde Forex'in dışında vadeli işlemler piyasasında da bu üç ürüne yatırım yapabiliriz. Şu an Türkiye'deki vadeli işlemlerde bu ürünlerin bir kısmı varant olarak işlem görüyor. Varant da dediğimiz gibi gerçekten bilinmeden yatırım yapılmaması gereken son derece hassas bir yatırım enstrümanı. Lütfen çok dikkatli ve iyice öğrenerek işlem yapın. Ayrıca ülkemizde petrole dayalı yatırım fonları da bulmak mümkün. Bu konuda Akbank öncülük yapıyor ve gerçekten çok iyi düşünülmüş ve hazırlanılmış güzel bir yatırım fonu çıkartmışlar. Bunu da dikkate almanızı öneririz. Yatırım fonları arasında da en çok işlem yapılanlardan bir tanesi. Şimdi bir karşılaştırma yaparsak petrol, elektrik ve doğalgazın diğer bildiğimiz emtialara göre ya da yatırım araçlarına göre ne getiri sağlamış, onu beraberce inceleyelim. Şimdi 2001 yılının 1 Ocağı itibariyle ben fiyatları aldım. Yani yaklaşık bir 25 günlük bir videonun çekildiği tarih itibariyle kaçtan açılmış, bugün fiyatlar ne durumda ve ne kadar değişim göstermiş onu gösteren bir tablo. Görmüş olduğunuz gibi Ocak ayı gerçekten yatırımcılar için sıkıntılı bir ay. Çünkü herkesin yatırım yaptığı enstrümanlar, çoğunlukla yatırım yaptığı enstrümanların getirisi ortada. Dolar, euro, altın ve gümüş. Görmüş olduğunuz gibi gümüş başı çekiyor. Eksi 7 kayıp. Bir ay içinde %-7 kayıp sağlamış. Keza altın %5'lere yakın bir oranda. Euro Sıfırın altına inmiş durumda. Dolar da neredeyse kazandırmamış, 0.52 artı gözükse bile paramız şu anda maalesef değer kazanmamış gözüküyor bir aylık süre içinde. Fakat petrol ve elektriğe yatırım yapılmış olsaydı 51 dolarlardan 55 dolarlara yükselen bir petrol 7.69 bir kazanç sağlayacaktı. Ama ülkemizde henüz petrol yatırımını hiç kimse bilmediği için maalesef bu kazançtan çok fazla faydalanamadık. Düşünün, gümüşe göre %15 gibi bir fark var. Gümüşte %7 zarar edebilirken petrolde %7,5 civarında bir avantaj sağlayabiliyoruz ki bugünkü faiz ortamında aylık %7,5 fiyat değişimi oldukça cazip bir oran. Elektriği anlatmaya gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi elektrikte fiyatlar çok fazla iniş çıkış göstermemesine rağmen bazen bir hafta boyunca aynı rakam üzerinde hareket ederken Ocak ayı içinde 279 TL'den 320 TL'ye çıkmış. %12, neredeyse %13'e yaklaşan bir oran. Gümüşe göre baktığınız zaman %20 bir kazanç sağlıyorsunuz. Burada dikkat edilecek bir konu, hepsi TL iken diyeceksiniz ki petrol niye dolar? Dediğim gibi şu anda en sağlıklı fiyatları dünya piyasasından alabildiğimiz için ben o fiyatları dolar olarak girdim. Bu %7.69 dolar bazında bir kazanç. Buna TL bazında baktığınız zaman hemen yukarıdaki dolar kuruyla çarptığınız zaman bu %7.69'un üzerine bir de binde 52 gibi bir dolar artışını da eklemeniz gerekiyor. Neredeyse petrol %8 gibi bir kazanç sağlamış. Evet, bugünlük de bu kadar. Enerji ürünleriyle ilgili birkaç tane örnek vermeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız abone tuşuna basın, bildirimleri açın lütfen. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basarsanız bizleri desteklemiş olursunuz. Hepinize çok teşekkürler. Bol kazançlar efendim.